Herkese merhaba, ben Zehra. Geçtiğimiz birkaç video önce size demiştim ki biz buralardan artık taşınıyoruz demiştim. Ve size sormuştum böyle bir video görmek ister misiniz, baktığımız apartmanları vesaire diye, siz de görmek istediğinizi söylediniz. Şimdi bu videoda size baktığımız apartmanları göstereceğim. Aynı anda da kendimiz artık bir sonraki evimizden ne bekliyoruz, ne tarz bir ev olmasını istiyoruz, bunlardan bahsedeceğim ve bu baktığımız apartmanların buna ne kadar uygun, ihtiyaçlarımızı ne kadar iyi karşılayıp karşılamayacaklarıyla alakalı yorum yapacağım. Öncelikle en baştan şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu çekerken tabii ki kameramı, gerçek normalde kullandığım kameramı götürüp de emlakçının yanında bu şekilde çekemedim. Cep telefonumla çektim. Özellikle ev bölümünü, evleri çektiğim kısımlar tamamen cep telefonuyla çekildi. O yüzden kalitesi düşecek. Ama ne yapalım, artık elimizde olanı kullandık. Emlakçıyı da çok rahatsız etmek istemedim. Büyük kamera götürmekle cep telefonuyla çekmek arasında bir fark var tabii ki. Hem onun gözü korkmasın hem de YouTube için ev bakıyoruz gibi bir görüntü olsun istemedim. O yüzden görüntü kalitesi birazcık düşük olabilir. Bu videoda artık idare etmenizi rica edeceğim. Öncelikle biz nasıl bir evde oturuyoruz şu anda ve nasıl bir eve taşınmak istiyoruz? Bundan bahsedeyim. Biz şu anda Manhattan'a yaklaşık yirmi beş otuz dakika otobüs yolculuğuyla ulaşabileceğimiz kadar uzaklıkta bir yerde oturuyoruz. Evimiz bir artı bir. Ee, salon, mutfak böyle birazcık iç içe geçmiş gibi ama tam olarak açık mutfak da değil. Şu anda Manhattan'ın üst kısmına bakan bir manzaramız var. Bazı akşamlar veya bazen sabah olduğu zaman çok güzel oluyor gerçekten. Hatta bir balkonumuz da var ve bu da çok güzel bir şey. Ee, her ne kadar çok aşırı kullanmasak da kullanmak istediğimizde orada olduğunu bilmek güzel. Binamızda da işte ufak bir cimimiz var. Yazın havuzumuz açılır. Çok böyle büyük bir havuz, çok böyle büyük bir cim olmasa da hani işimizi kolaylaştıran, hayatımızı kolaylaştıran küçük ufak parçalar bunlar. Ama olmasa da olur mu? Olabilir. Havuzu kaç defa kullan- kullandım mesela yani. Ya da bir cim olmasa da tabii olur ama olursa da güzel olur. Birinci ihtiyacımız evin birazcık daha büyük olması. E, bu evin çok böyle yamuk bir şekli var. O yüzden bu evi çok iyi kullanamıyoruz. Yani boş alanlar var. Mesela bir hol var. Orası ufak bir oda olabilirmiş gibi. Mesela evin şekli böyle üçgen gibi. O yüzden hani yer kaybediyoruz. Aslında square feet olarak sekiz yüz elli square feet falan. Bizim istediğimiz bir oda daha olsun. Kapısı kapansın. Biz oraya ekipmanlarımı, ondan sonra masamı, bilgisayarımı, aynı şekilde Yücel'in masasını ve Yücel'in bilgisayarını, her şeyi oralara koyalım o odaya. Kapısını da kapatalım, görmeyelim. Kalabalığımız ortadan kalksın istiyoruz. Çünkü şu anda benim masam burada salonun ortasında, Yücel'in masası yatak odasında. Böyle bir durum. İkinci olarak da çamaşır ve kurutma makinesi istiyoruz kesinlikle.
Çünkü aşağıya in, çamaşır yıka, getir. Çok şükür ki bizim binanın çamaşırhanesi var. Bazı binalarda çamaşırhane bile yok. O yüzden dışarıya bir yer, bir yere gidip çamaşır yıkamak zorunda kalıyorsunuz. Artık bir sonraki evimizde evde çamaşır makinesi olsun istiyoruz. Kesinlikle istediğimiz. Yani bu böyle Türkiye'de çok herkesin evinde, en böyle hani durumu olmayan kişinin bile evinde bir çamaşır makinesi olsun en azından vardır. Burada bu böyle lüks. Yani çamaşır makinesinin lüks olacağını düşünür müydünüz? İşte öyle. Burada bir lüks. Yani çamaşır makinesi hayalleri kuruyoruz. <laughs> Evde çamaşır makinesi olacak da içine atacağız hemen. Bir iki tane bir şey yıkayacağız. <laughs> Ay Allah. Neyse. Ee, işte böyle. Yani böyle bir durumdayız. O yüzden çamaşır makinesi de olsun istiyoruz evde kesinlikle. Binada da işte bir gym olursa, bir şeyler olursa güzel olur. Olmazsa da çok müthiş bir problem değil. Zaten çok her zaman da gym'i kullanan, spor yapan insanlara benzemiyoruz. Ama olsun, elimizin altında bir imkan olması güzel olur tabii ki. Şimdi bunları söyledikten sonra küçük bir video oluşturdum. İzlerken size yorum yapacağım. Hazır mıyız? Şimdi birinci evimiz, bulunduğu bina aşırı derecede güzel. Spor salonu olsun, havuzu olsun, ısıtmalı havuz yapmışlar. Köpeğini yıkama istasyonu var, ondan sonra işte kurutma istasyonu var. Bir sürü bir sürü şey koymuşlar binaya. Harika. Şimdi evin içine girdiğiniz zaman bir garip saçma bir ya düzenleme oluşturmuşlar. Yani mutfağa koydukları yerle salon olarak ayırdıkları alan çok iç içe geçmiş ve orada bir duvar yok. Koltuğu yaslayacak bir yer yok. Koltuk ortada kalmış. Koltuğun bulunduğu yer de biraz tezgahın önüne denk geliyor. Odalara giriyorsunuz. Bir tane odasında, yani iki oda da çok büyük değil aslında. Odanın daha doğrusu yatak olan kısmı büyük değil. Odanın zaten yarısı neredeyse giyinme odası gibi bir alan oluşturmuşlar orada. Ben niye böyle bir şeye ihtiyaç duyayım? Yani hani onun bir kapısı olsun, ben onu kapatabileyim. Açık yapmışlar bir de o kısmı. O kadar saçma geldi ki bana. Bu kadar büyük bir yeri sadece kıyafetler için ayarlayıp da gerçek yatak odası kısmını o kadar küçük yapmalarının bence hiçbir manası yok, hiçbir gereği yok. Düşünün, yatak yanında komodin, bu sizin yatak odanızın uzunluğu. Daha başka bir şey girmiyor. Yatağın ön kısmında da şifonyer konulabilecek kadar bir alan var. Ama o yatak odası için bence çok daha büyük bir alan oluşturabilirlerdi. Ve kıyafet dolabı alanını daha da küçük yapabilirlerdi. Biraz daha ferah bir oda olsaydı bence daha iyi olurdu ve kapılar falan yok. Bir sinir olduk. Dedik yani bu kadar güzel bir bina, bu kadar güzel, her şey çok güzel. Niye böyle bir şey yapmışlar? Ne kadar saçma olmuş. Neyse biz orayı hiç sevmedik. Evin içi bizim için daha önemli. Hani binanın e, kolaylıkları, güzellikleri iyi de sonuçta evin içerisinde yaşıyorsunuz daha çok.
O yüzden biz oraya yok dedik. Burası bizim için olmaz. Sonra bir başka binaya gittik. Bu binada da spor salonu vardı. Hatta spor salonunda buhar odası ve e, saunası bile vardı. Ufak bir köpek gezdirme alanı yapmışlar mesela. İşte çocuklar için kaykay maykay falan olan hani ufak bir alan yapmışlar. Vesaire vesaire. Tamam, iyi, bunlar güzel. Odalara şimdi bakalım. Ev gayet geniş, ışık alıyor. Arka taraf kayalığa bakıyordu. Biz tabii ki kayalığa bakmak istemedik. O yüzden hani olursa ön taraftan bir yer olsun, bize haber verin dedik. Ee, buradaki evde de aynı şekilde iki bedroom, iki tane banyo var. Her şey güzel. Sadece işte banyo ve mutfaktaki o e, şeyler, kapaklar, mapaklar falan böyle bir eski tarz yapılmış. Halbuki bu ev bir iki sene önce inşa edilmiş bir bina burası. O birazcık şey yaptı ama onun dışında evin gerçekten hani e, kullanışlı olması, gardılopları, işte bu dolapları olsun, ondan sonra genel olarak evin büyüklüğü olsun. Bunlar hoşumuza gitti gerçekten. Burayı aklımızda tuttuk. E, sadece işte yerlerde halı olmasını biz çok sevmiyoruz ama eğer o tarz bir eve karar verirsek hani onu artık göz ardı edeceğiz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Bazı evlerde çünkü halı flex döşeyip veriyorlar size. En azından hani yatak odası, yatak odalarını özellikle halı flexli yapıyorlar. Sanırım altı ses fazla gitmesin diye. Bu şekildeydi bu evde. Gayet geniş, hem ışık alıyor. Burayı mesela beğendiğimiz yerlerden bir tanesiydi ve birçok saklama alanları var. Banyoda da mesela ıvır zıvırlarınızı koymak için ayrıca yerler falan da oluşturmuşlar. Bu güzel çünkü her yerde yok bu. Ve klozetlerin içerisinde böyle raf sistemi gibi bir şeyler oluşturmaları da gerçekten hoşumuza gitti. Çünkü buna da ihtiyacımız oluyor. Şimdi bir sonraki yere geçtik. Buranın da aslında tarzı çok hoşumuza gitti. Ama evler bir önceki eve kıyasla birazcık daha küçüktü. E, fakat buradaki binanın acayip bir spor salonu var. Yani o kadar büyük ki. Yoga stüdyo, stüdyosundan normal ağırlık kaldırmalara vesaire kickbox alanı bile vardı yani. Klozetlerin içerisinde de yer var bayağı gördüğünüz gibi. Yerlerde de yine halı flex tabii. Özellikle yatak odalarında yerlerde halı flex vardı. Tabii odalar öbürüne nazaran bir nebze daha küçük. Yine de çok da küçük değil. İşimizi görecek. Şimdi bir sonraki eve geldik. Bu ev, bu evi gerçekten çok beğendik. Odalar geniş, banyo geniş, ışık alıyor. Azıcık bir manzarası var City'ye. Hatta bu ev City'ye biraz yakın. Bu evin olduğu yerden City'ye on beş dakikada varabiliyorsunuz. Klozetlerin içi geniş. Bu arada bu bina da aynı şekilde bir iki sene önce yapılmış bir bina. E, yalnız bu binada çok ufak bir spor salonu var. Gerçekten hani üç beş tane bir şey koymuşlar. Öyle işte yaparsan yaparsın gibi. E, öyle fazla bir amenity bir şey yok. Ama hani City'ye yakın. Onun da artısı oydu. Aynı zamanda evin içi de fena değil. Ferah, geniş, o güzel, e, kullanışlı Evlerimiz gibi yani. Hani bazen bazı yerlere gidiyorsunuz, evin şekli şemali ne olduğu belli değil. Bu mesela bayağı kullanışlıydı. Ama çekmişim ya. Aynı binada birkaç tane eve baktık. Ama bir taraftaki güneş alıyordu aşırı derecede ve sekizinci kattaki evde çok güneye bakıyordu. Aynı zamanda birazcık şehir manzarası da görüyordu. Manhattan manzarası. Çok az. Hani birazcık çünkü iç tarafta kalıyor ama görüyordu. E, City'ye yakın olması biraz kafamızda dedik hani burası olabilir diye düşündük. Biz hatta bayağı bir süre burasını ilk birinci planda tutmuştuk. Başka evlerde gördükten sonra birazcık kararlarımız değişmeye başladı. Şimdi yeni eve geçtik. Bu ev gerçekten aşırı derecede hem saklama alanı açısından, yani işte dolaplar, böyle banyodaki ayrı ıvır zıvır koyma şeyleri falan, bunlar açısından olsun. Bak banyosunda, küvetinde herhalde jacuzzi gibi bir şey o, böyle fokur fokur kaynatıyor mu, ne yapıyor? Ondan sonra banyoda bile klozet alanı yapmışlar. Yani oraya bir şeyler koyabilirsiniz gerçekten. Bu ebeveyn banyosu bu arada. Ve bu evin acayip bir şehir manzarası vardı. Gerçekten. Manhattan tamamen karşınızda. Ee, çok güzel olur büyük ihtimalle diye düşündük akşamları. Ve ev de çok geniş. Fiyatı da çok aşırı pahalı değildi. Ee, klozetin mesela içine bakıyorsunuz. Bayağı hem geniş hem çekmece bile koymuşlar. Bu müthiş bir şey. Tam hani aile evi gibi al kullan. Küçük bir ufak balkon var sanırım önünde. Burası ebeveyn yatak odası. Yeteri kadar büyüklükte bence. Ondan sonra işte balkonu gösteriyor. City manzarasını görüyoruz. Ve odadan çıkalım bakalım. Şimdi salonda şu şekilde bir mutfak var. E, mutfak biraz yük-, yüksek yapmışlar burada. Bir mutfak harikası değil ama yani gayet de olur yani. Gideri var diye düşündük. Çamaşır makinesi falan var. Mesela böyle bir alan yapmışlar. Bölmelere ayırmışlar. Bu da güzel. Siz aslında onları hareket ettirebilirsiniz yukarı aşağıya. Çok fazla gerçekten dolap alanı var. Saklama alanı var. Şuraya bakar mısınız? Bu, bu banyo bile ne kadar büyük. Ve burada bile alan var yani bir şeyler koymak için. Ivır zıvır, deterjan, havlu, neyse artık. Ya. Neyse. Ondan sonra başka ikinci odaya giriyoruz şimdi. İkinci oda da gayet büyüktü. Ve hani benim ekipmanımı, eşyamı, ıvırımı zıvırımı alabilecek boyutta olduğunu düşündük. Sonra burası da salon. Salonun olduğu bölge. E, mutfakla zaten hani açık mutfak şeklinde yapmışlar. City manzaralı. Çok güzel. Ve en son gördüğümüz şey, hani bize baştan söyleseydi, daha doğrusu ben video çekiyordum. Belki Yücel'e söylemiştir o esnada ama meğerse o evin tam da önündeki alanda bir inşaat olacakmış ve iki yıl sürecekmiş.
Ee, burada da diyor ki zaten hani inşaat geçici ama işte manzara kalıcı diyor. Hani o yüzden zaten fiyatı birazcık daha uygunmuş. iki bin yedi yüz veya iki bin sekiz yüz civarındaydı bu evin fiyatı. Biz de hatta şok olmuştuk. Hani bu kadar geniş, bu kadar büyük. Aslında istediğimiz her şeyi karşılıyor ve evin bulunduğu alan hemen altında mağazaların olduğu böyle bir kompleks gibi bir yer. O yüzden şey diye düşündük. Aa süper, evden çıkıp şurada o da oturabilir insan, bir şey yapabilir diye düşünmüştük. Ama meğerse işte orada toz, tozu dumana katan bir inşaat olacakmış yakın zamanda. <laughs> Tabii ki oradan vazgeçmek zorunda kaldık. Şimdi bir sonraki eve gelelim. Şimdi burası giriş. Burada girişte hemen bir çamaşır makinesi ve kurutma makinesi vardı evde. Salona şöyle ufak bir holden giriliyor ve salon açık mutfak şeklinde yapılmış. Çok bir manzarası yok ama ev aşırı derecede aydınlık. Sağ, sol tarafta binalar biraz hani aynı ayarda olduğu için orada biraz kapatıyor ama çok da büyük bir problem olmayacaktı bu bizim için. Ve hani mutfağın tarzı, ondan sonra işte hani mermer görüntüsü ve bu kadar çok dolabın olması açıkçası bizi böyle bir e, büyüledi. Ve hani bu kadar aydınlık olması bu evin, o da çok güzeldi. Gerçi salonu nasıl dizayn ederiz diye de düşünüyorduk. E, bu da buzdolabı da gayet güzel, geniş. Ebeveyn yatak odasını göstereyim. Uygun bir boyutta. Banyosunda da yer mermer döşenmiş. Duşakabin var. Yücel zaten bir tane, bir tanesinin duşakabin, bir tanesinin normal e, küvet olmasını istiyordu. Bu açıdan da karşılıyor bu ev. Bu ikinci odası. İkinci odası da gayet benim için uygun bir büyüklükte. Klozeti de yeteri kadar e, alır diye düşünüyorum. Ondan sonra şimdi bir banyoya ve yanındaki klozete bakalım. Şimdi klozetin içerisini açtığınız zaman birazcık daha dar diğer evlerdeki klozetlere göre. Ama olsun. Banyosu da aynı şekilde. Buradaki yer diğerine göre farklı. Burada küvet var. Bu arada bu bina daha yeni yapılmış ve kimse oturmamış daha bu evde. Yani her şey yepyeni, kimse kullanmamış, süper. <laughs> Tertemiz bir ev olacaktı. İşte hatta güneşlikleri falan onlar kendileri takmış bir şekilde veriyorlar bu evde. O da güzel bir ayrıntı. Başka işte çöp mesela, çekmeli çöp yapmışlar. O da iyi bir şey. Ev aramalarımıza devam ediyoruz. Zaten birkaç tane de baktık şu anda. Ee, bu videonun ikincisi gelecek diye düşünüyorum o yüzden.
<laughs> Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. O videoda da umarım e, istediğimiz evi kiralarken görürsünüz bizi. Ve hani aa işte buraya da kiraladık, burada oturacağız deriz. Şimdilik bu video bu kadar. Wow, herhalde çok uzun bir video olsa gerek bu. Aklınızda sorular varsa lütfen aşağıya yazın. Bir sonraki kiralık ev videosunu yaparken onlara cevap vermeye çalışayım ben de. Ee, şimdi bütün ayrıntıları, kiralarken yapılabilecek şeylerle alakalı bütün ayrıntıları ay, anlatmadım. Ee, zaten video uzun olacaktı. O yüzden çok uzatmak istemedim. Bilmek istediğiniz şeyleri aşağıya yazın. Bir sonraki videoda e, onlardan bahsedeyim. Bu videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın. Eğer hala abone olmadıysanız artık buraya kadar gelip de bence bundan sonra olursunuz. Şeye tıklayarak abone olabilirsiniz. Diğer videolarımı izlemek için de buralara tıklayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ay biraz yoruldum ya. Uykum geldi. Ne, ne oldu? <laughs>